Hepsi sizin yüzünüzden, Allah kahretsin sizi.
Allah seni kahretsin be.
Çirkef misin sen ya?
Azize!
Sana kuruldu o hatun peşinden koşayım Bak istesem yarış olurdu.
Bu ne be?
Abicim Bak harbiden yanlış anladın.
Sen. Bu kim lan? Ben bu apartmana erkek girmeyecek demedim mi?
Oo.
Sen kimsin lan? Kimsin?
Azize'nin kocasıyım.
Sana zengin
Gösterin yüzüklerinizi. Hadi göster yüzüğünü.
var beynimin içinde hala.
Kimin teyze?
Bir anda patladı çekildi pim. Duyanlar diyorlar bu çocuk kim?
Yüzük yerine. Bunu göstersem.
9 milimetre. Sizinle takılamam Mako harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte.
Ne yaptık biz size, ne yaptık? Hor gördüğünüz başımıza eğdik. Hakaret ettiniz, sustuk.
Bir de ne yaptık diyor. Huzurumuzu bozdunuz, huzurumuzu.
Bir ikiniz de susabilir misiniz artık ya?
Yok yavrum, susamayız. Bu insanlar geldiler, bizim evimizi aldılar.
Allah kahretsin senin de evinde.
Haşmet yetiş Haşmet. Vallahi bizi öldürecektin.
Abi, abi bu kız geldi benim üzerime yürüdü. Kolum çok fena şu an. Abartma istersen anne, abartma.
Dağdan gelmiş olabilirsin ama burası dağ başı değil kızım. Vahşi şey. Ağzını burnunu kırarım.
Hele bir dokun bana. Hele bir dene bakalım.
Öte git.
Çıldırmış mı çıldırmış.
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok. Anladın mı?
Abi bir ekmek, bir süt, bir de Head and Shoulders.
Head and Shoulders mı?
İstemiyoruz sizi bu okulda. Gidin.
Yavaş. Hayırdır roket takımı?
Bunları okuldan ya. Ne oluyor? Kim kimi atıyormuş okuldan ya? Mert her şeyi anlattı. Dağdan mı gelmişler, ormandan mı belli değil.
Bir dakika, bir dakika. Hanımefendi. Burada huzur kaçıran biri var. Ama onların çocuklar değil.
Siz kim oluyorsunuz da müdahale ediyorsunuz?
Velileriyim. Var mı bir sakınca?
Velileriysen terbiye öğret.
Ya çocuk bunlar, çocuk. Hadi onlar öğrenir. Sizi ne yapacağız?
Uyumsuz bunlar Nurgül Hanım.
Öğretmenim ilkler başlattı.
Hah, al buyur. Aynı anama benziyor ha. Oğlum, kardeşsiniz oğlum, siz kardeşsiniz, tamam mı? Yapmayın böyle şeyler. Fırıldak. Kimseye dalaşma ha. Tamam. Ama kendini de ezdirme.
Birazcık zorbayım, istediğim olacak çünkü neden olmasın.
Of. Of. Kızım bu ne? Nasıl bir çorba bu? Yemin ediyorum var ya, ölüyü diriltir bu.
Annemin çorbası. İlk sahurda hep bundan yapardı. Biz de bütün aile Ramazan gelsin de bu çorbadan yapsın diye beklerdik.
Bak sana ne diyeceğim. Sen bu yemek işlerinden bayağı iyi anlıyorsun ha. Gel seni bizim mutfağa şef yapalım. Yok yok. Çorbayı menüye koyacağım. Sana söz. Ama önce buna bir isim vermek lazım. Öyle değil mi?
Balı olsun.
Niye giyinmedin hala?
Tuvaletim var o yüzden.
E tamam, niye girmiyorsun, gir.
Ya bir şey desene.
Tamam. Devran, Devran biraz acele eder misin?
Kıvranın, kıvranın, biraz daha kıvranın. Dar edeceğim bu evi size. Allah'ı kendiniz kovacaksınız.
Devran duyuyor musun beni?
Ya duyuyorum, rahat bırakın. Allah Allah.
Allah'ım ben herhalde tutamayacağım.
Hayır, hayır, dur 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 bir dakika Devran.
Asker ocağında ben böyle darlanmadım ha.
Ne yapıyorsun içeride bir saattir?
Çocukların yanında anlatmayayım istersen.
Burası senin mi?
Ha benim.
Hepsi mi?
Komple.
Kaç tane var?
100.000 tane.
İsteyerek mi geldiniz buraya?
Kızım o saçları tek tek yola eline veririm şimdi. Ya onlar beni delirtme.
Delirecekmiş, duyuyor musun? Delirecekmiş, bana delirecekmiş. Delirsin bir görelim. Bahçeyi de bulamadım.
Ben bilirim o bahçe bulanları. Hadi girin bakayım üstüme.
Erkek tamam mı?
Seni bir benzettim de.
Hadi bakalım dene. Dene, görelim. Sakın, sakın onlara ellerini kaldırmayacaksın. Çok kötü olur. Ben diğerlerine benzemem. Benim gözüm döndü mü ben hiç kimseyi görmem. Sen yaşlıymışsın, ev sahibiymişsin. Bir ayağın çukurdaymış. Umurumda olmaz, tamam mı?
Amca ne olur bizi dışarı yollama. Evimize götür ne olur ne olur.
Yok kızım yollamayacağım, merak etme. Siz evinizi biliyor musunuz? Telefon numarası var mı ezberinizde?
Devran Alaz. Devran Alaz bizim eniştemiz.
Bakayım Devran Alaz. Vallahi Devran Alaz var ama bu sizin enişteniz olmayabilir.
Evet. Evet. Bu bizim Devran eniştemiz.
Burada iki çocuk var efendim. Azize Hanım'ın kardeşleriymiş. Tamam tamam. Tutun onları. Küçük kayınçoyla baldız benim onlar. Geliyoruz.
Bir de nasıl oldu? Nasıl gittiler otele?
Yani keramet otelde değil, otelin sahibinde kızım.
Devran enişte.
Sakın dokunma, uzak dur.